Hemen merhabalar diyelim. Merhaba. Özel bir gecedeyiz. Neler söyleyece söyleyeceksiniz bu gece için? <laughs> güzel bir gece. Bir sürü arkadaşım da burada zaten. Araba da şu an aynı görünüyor. Evet. <laughs> Aynen. Gayet güzel arabamıza da, da baktık. Arabayı değiştirecek misiniz efendim? En son camı kapanmıyordu. Yaptırabildiniz mi? Yaptırdım. <laughs> Diğeri de tamirdeydi. O da çıktı. Çok şükür. Artık arabalarım sağlam. Gayet iyi durumdalar. Bir iki hafta bir o cam arızasıyla gezdiniz. Evet. olmadı mı sizin için? Seti yok. ama onu yaptırmam mümkün değil. Yani <laughs> 5-6 gün oldu set bitirdi. Artık normalleşmeye başladık hep <laughs> beraber. Her şey yolunda şu anda. Sezon artık bitti. Yaz sezonuna başlıyor efendim. Tatil planları yapıldı mı? Tatilde neler yapacaksınız ve nerede olacaksınız? Hiç belli değil. <laughs> Belki yeni sezonu netleştirme önceliği. birkaç gün diğerlere kaçıp gelip bir iş gücünü netleştirip Temmuz gibi sanırım <laughs> tatile ayrı çıkacağım. Yeni sezonda sürprizler olacak mı? Hemen onu sorun. Olur herhalde. <laughs> konuşulacağız öyle. Efendim aynı da çok konuşuluyor aslında. Bunun nedeni de bir soralım. İlk ağızdan da öğrenelim Murat Deniz'le olan ilişkinizden diyelim. Ne, ne soruyorsunuz? Şu an? Ayrılık Peki özel hakkında konuşuyoruz. Evet bunu her zaman söylüyorsunuz ama çok da yorumlar da yapılıyor aslında bu konular hakkında. İlişkiyi yaşattılar şimdi ayırdılar mı? İlişki yaşandı, isteme oldu dendi. Daha sonrasında ayrılık dendi Bunlar ama... Bunlar nereden çıkıyor bence? merak ediyorum. Sosyal medya ve özellikle gazetelerden ama. Bizi hiçbir yerde yani. Hiç kimse hiçbir yerde görmeyin, evet. tanımayın. Üstelik yeni yeni haberler okuyorum evet. senin hayatınla alakalı. Çok enteresan. Birkaç hafta sonra ne diyeceklerini merakla bekliyorum. Çünkü ben hayatım, hayatım evet konuşmuyorsunuz ama aslında bu konuşmamanızda bu tarz haberlerin çıkmasına neden olabilir mi? <laughs> Hiçbir şey değişmiyor yani bizim için benim var arkadaşlarım örnekleri hı hı. ilişkilerini ilan edenleri biliyorum başkasıyla yazılıyorlar hı hı. falan bu bilindiği halde yapılıyor o yüzden konuş konuşmamanın çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar her türlü her koşulda kendi kafasına göre sosyal medyada bir takım haberler üretmek için evinden geleni zaten hı hı. nasıl mensuplar için söylemiyorum. Bu doğru yönlendirmeyle beraber haber yapmış oluyoruz ama birinci ağızdan hiçbir şey duymadan haber yapmak bana çok etik gelmiyor. İşte biz de birinci ağızda soruyoruz ama birinci ağızda özel hayatımla alakalı konuşmayacağım dediği zaman. O zaman biz şöyle algılayabilir miyiz? Bu tarz haberlerin hepsi yalan. Evet yani özel hayatla konuşmuyorum. Biri bir yerde görüyorsa bir şey biliyorsa ne hala? Onun dışında da söyleyecek hiçbir şeyim yok. İlişki devam ediyor diye. O zaman algılıyoruz. Biz de doğru mu algılıyoruz? <laughs> çok teşekkür ediyorum sizlere. Biz de Araf'ta kalıyoruz efendim. Bizi de aslında birazcık düşünmeniz gerekiyor. Doğru haber içinde. Çok iyi niyetlisiniz. Çok teşekkür ederim. Güler ayrıca teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim sizin güler Çok kibarsınız. Çok teşekkür ediyorum. Artık içeri geçmem lazım. Çok Son noktayı koyalım mı? Yeni sezonda görüşürüz. <laughs>